Evet, tekrardan merhabalar. Şimdi Amasya Genelgesi, Mustafa Kemal Atatürk Havza'daki görevini tamamladıktan sonra Amasya'ya gelecek ve burada bir genelge yayımlayacaktır arkadaşlar. Bu genelgeyi yayımladığında Rauf Orbay, Refet Bele ve Ali Fuat Cebesoy gibi isimlerden destek alacaktır. Bunlardan destek alacak. Birebir destek. Hatta bunlarla Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti gibi bir cemiyet kuracaklar. Ya da bir hukuk derneği diyelim, cemiyet demeyelim. Bir dernek kuracaklar arkadaşlar. Aynı zamanda Kazım Karabekir ve şöyle yazalım. Kazım Karabekir ve Mersinli Celal Paşa, bunlar da telgrafla onaylayacaklar. Kazım Karabekir o sırada Erzurum'da, Mersinli Celal Paşa da o sırada Konya'da görev yapmaktadır arkadaşlar. Yalnız burada bazı isimler yoktur. Mesela kim yoktur? Mesela kim yoktur? Mustafa Kemal'in en yakın arkadaşlarından biri. Hatta birlikte dergi çıkardıkları Fethi Okyar, Fevzi Çakmak ve İsmet İnönü gibi çok sıklıkla duyduğumuz isimler yoktur arkadaşlar. Bunlar yok. Neden bu isimler yok? Mesela neden İsmet İnönü yok? İsmet İnönü, İnönü Savaşlarına kadar Mustafa Kemal'le pek bir bağlantısı olan biri değil zaten. Daha sonradan birlik olmaya başlayacaklar. Onu da söylemiş olalım. Evet, burada amaç ve gerekçe belirtilecektir. Mücadele için ne amaçlanıyor, gerekçemiz ne? Bunlar belirlenecektir arkadaşlar. Şimdi burayı aldıysanız tahtayı silip onları da yazalım.
Bir de şundan da bahsedelim unutmadan. Hatırlarsanız Havza Genelgesi'ni Mustafa Kemal tek başına yayımlamıştı. Yani herhangi bir yanında devlet adamı yoktu. Ama baktığımızda Amasya Genelgesi'nde yanında 5 tane adam var. Değil mi? Destekleyen 5 tane adam var. Peki neden Havza Genelgesi'nde kimse yoktu da burada var? Ya da burada neden yanında birileriyle bunu yapmaya çalışmış, yapmış ya da öyle söyleyelim. Çünkü arkadaşlar şurada Amasya Genelgesi'nde şunu diyor. Bu direniş diyor benim için değil diyor. Bu bağımsızlık mücadelesi benim için değil diyor. Halk için diyor. Hepimiz için diyor. Senin için, benim için, onun için, herkes için diyor. O yüzden bunu bireysellikten ya da kişisellikten çıkarıp devlete mal etmiştir arkadaşlar. Halka mal etmiştir. Bu yüzden yanına devlet adamlarını da almıştır diyelim. Tamam mı? Yanına not düşebilirsiniz. Diyebilirsiniz ki devlet adamlarıyla beraber Amasya Genelgesi'ni yayımlaması milli direnişi kişisellikten çıkarıp halka mal etmek içindir diyebilirsiniz. Evet. Şimdi vatanın bütünlüğü, milletin bağımsızlığı tehlikededir. Vatanın bütünlüğü, milletin bağımsızlığı, milletin bağımsızlığı tehlikededir. Arkadaşlar, neyin tehlikede olduğunu söylüyor? Vatanın ve milletin tehlikede olduğunu söylüyor. Yani burada sana Kurtuluş Savaşı'nın gerekçesinden bahsediyor. Tamam mı? Bu bir gerekçedir. Yani bundan dolayı vatanın bütünlüğü ve milletin bağımsızlığı tehlikede olduğu için ben bu mücadeleyi başlatıyorum diyor. Ya da ben bu direnişi başlatıyorum diyor. Anladın mı? Bir sıkıntı olduğundan dolayı ben bunu yapıyorum diyor. Gerekçemiz bu. Aynı zamanda tek bir gerekçemiz yok. Diyor ki İstanbul hükümeti verildiği görevi layıkıyla yerine getirememekte. İstanbul hükümeti üzerine düşen görevi layıkıyla yerine getirememekte. Layıkıyla yerine getirememektedir diyor. Yine burada da gerekçeden, sebepten yani bahsedilmiştir diyelim arkadaşlar. Evet, ulusun bağımsızlığını ya da ulusun bağımsızlığını, ulusun azim ve kararı kurtaracaktır diyelim. Cümle nasıl olduysa aklıma gelmedi. Ulusun bağımsızlığını, ulusun azim ve kararı kurtaracaktır. Ulusun azim ve kararı kurtaracaktır. Azim ve kararı kurtaracak. Yani kim kurtaracak kardeşim? Ulus. Kimi kurtaracak? Kendisini. O zaman neyi belirtiyor burada? Amacını belirtiyor değil mi? Yöntemini, amacını belirtiyor arkadaşlar. Kendi kendini koruyacak bu millet, kendi kendini kurtaracak diyor. Ve ilk kez arkadaşlar padişaha karşı çıkıldı. Niye? Ulusallıktan bahsediyor. İlk kez ulusallığı konu aldığı zaman ne yapacak? Bak daha öncesinde ulusal bilinci oluşturmaya çalışıyordu. Bilinçten bahsediyordu ama şimdi ulus iradesinden, ulus kararından bahsediyor. Şimdi bir seçim olacak demek oluyor bu. Ulus kendi kararını kendi verecek demek oluyorsa o zaman şu da oluyor. Seçim gelecekse artık saltanat yok. Ve burada ne diyorum? Padişaha ilk kez karşı çıkıldı diyorum arkadaşlar. Yazabilirsiniz yanına. Padişaha ilk kez karşı çıkıldı. İlk kez ulusal egemenlik ve iradeden bahsedildi. İlk kez ulusal egemenlik ve iradeden bahsedildi. Evet. Arkadaşlar şunu da söyleyelim. Önce bağımsızlığı alırsın. Daha sonra egemenliği alırsın. Tamam mı? Önce ulusal bağımsızlık, daha sonra ulusal egemenlik olur. Bunları da unutmayalım. Ulusal bağımsızlık, ulusal egemenlik. Evet. Şimdi şurayı da silelim. Aldıysanız bu notu. Diyor ki güvenli olan bölgede, yani nerede? Sivas'ta bir kongre açılacak. Bu arada Amasya Genelgesi'nin diğer adı Amasya Tamimi. Onu da şimdi aklıma gelmişken söyleyeyim. Tamam mı? Belki sorularda çıkar karşımıza. Evet. Güvenli olan Sivas'ta bir kongre toplanacak. Kongre toplanacak. Ve bu kongreye her ilden güvenilir tabii ki 3 delege gönderilecek. Her ilden 3 delege Sivas Kongresi'ne gönderilecektir arkadaşlar. Erzurum'da da bir kongre toplanacak ama unutmayın, Erzurum'da toplanan kongre Mustafa Kemal kongreyi toplamayacak. Mustafa Kemal oraya davet edilecektir. Tamam mı? Onu da ardarda arda yazalım ki aklımıza gelsin. Erzurum'da bir kongre toplanacak. Kongre toplanacak. Mustafa Kemal davet edilecek. Davet edilecek diyoruz arkadaşlar. Zaten Sivas Kongresi ve Erzurum Kongrelerine geldiğimiz zaman daha ayrıntılı bir şekilde bunlardan bahsetmiş olacağız. Evet. Diyor ki Mustafa Kemal bu genelgede ordular, burayı artık anlatarak devam edelim arkadaşlar. Siz de lütfen notlarınızı tutunuz. Ordular kesinlikle dağıtılmayacak diyor. Silahları da yerinde kalacak. Silahları da toplanmayacak, ordular da dağıtılmayacak diyor. Şimdi bu size hangi maddeyi hatırlattı? Mondros'u, değil mi? Mondros'u hatırlattı. Mondros'ta arkadaşlar böyle bir madde var. O zaman bu şu demek oluyor. Ben Mondros'a karşı çıkıyorum demek oluyor. Zaten Mustafa Kemal o Adana'dan, o Suriye'den kalktı gitti ya. Niye gitti? Mondros'u hiç yoktan yok sayabilelim diye. Zaten söyledik İstanbul hükümeti görevini layıkıyla yerine getiremiyor diye. Bu da onun bir bahanesi oldu arkadaşlar. O yüzden diyoruz ki Mustafa Kemal'in söylediği ordunun hiçbir ordunun terhis edilmeyeceği ve ordudan silah toplanmayacağı konusu Mondros'a ilk kez karşı çıkıldığının göstergesidir arkadaşlar. Ve Mustafa Kemal burada hala geri dön çağrısı yapıyor Mustafa Kemal'e. Geri dön, gelmelisin, bırak oradaki görevi. Artık zaten Mustafa Kemal şu saatten sonra gitse de öldürüleceğini biliyor. Tamam mı? Yani artık bu saatten sonra geri kaçış yok maalesef. Gelmiyorum diyor. Gelmiyorum diyor. İstanbul hükümeti bir telgraf yolluyor. O zaman diyor seni müfettişlikten aldık diyor. Tamam mı? O sırada Mustafa Kemal o 3 gün içinde, hani telgraf hemen gidip gelmiyor ya, aradan bir 3 gün 5 gün oynuyor. Yine zaman kazanıyor tabii ki o arada. Bunlar tekrar İstanbul hükümeti tekrar Mustafa Kemal'e bir telgraf yollayacaklar. Bu telgrafta diyecekler ki seni ordu müfettişliğinden aldık. Mustafa Kemal de bir telgraf yollayacak. Ardından diyecek ki Siz beni kovmadınız, ben ayrılıyorum diyecek. Hem ordu müfettişliğinden hem ordudan ayrılıyorum. Yani askeri görevinden ilk kez ayrılıyor arkadaşlar. Yani düşünsenize şu zamana kadar Mustafa Kemal büyüdü ve artık askeri kıyafetler giymeye başladı. Bu saatten sonra istifa etti. Artık milis, yani artık sivil olarak devam edecek. Bu tabii ki Mustafa Kemal için biraz zor bir durum olacak en başlarda ama o biliyor tabii ki daha sonrasında böyle bir durum hallolacağını. Şöyle söyleyelim, Mustafa Kemal başkomutanlığa kadar milis olarak devam etmiştir arkadaşlar. Bundan sonraki görevine milis olarak devam edecektir diyebiliriz. Evet, şimdi Amasya Genelgesi sivil olarak, Amasya Genelgesi askeri olarak son görev yaptı. Erzurum Kongresi de milis olarak, sivil olarak ilk görev yaptığı durumlardır ya da görevlerdir diyebiliriz arkadaşlar. Daha sonra Mustafa Kemal Atatürk işte Erzurum'a doğru gidecek. Mustafa Kemal Erzurum'a gittiğinde Erzurum'da kim var? Kazım Karabekir var. İstanbul hükümeti hemen Kazım Karabekir'e bir telgraf yolladılar. Biz seni 9. Kolordu görevine aldık dediler. Kim de 9. Kolordu müfettişi? Mustafa Kemal alındı görevinden. Onun yerine kimi aldılar? Kazım Karabekir'i aldılar. Ve Kazım Karabekir artık 9. Kolordu müfettişi ve dediler ki Mustafa Kemal'i yakalayıp bize getirmen gerekiyor. Bu bir görev, devlet görevi. O sırada tabii ki Mustafa Kemal Erzurum'da, yani Kazım Karabekir'e çok yakın. Zaten Kazım Karabekir de destek vermiş bir adam. O yüzden hani en başta onun yanında ama haberi de var, yani biliyor, bir şekilde tutuklanacağının da farkında. Kazım Karabekir en son geliyor. İşte Mustafa Kemal'in karşısına çıkıyor. Mustafa Kemal tutuklanacağını beklerken Kazım Karabekir diyor ki ben ve ordum emrinizdeyiz paşam. Normalde Kazım Karabekir'in rütbesi Mustafa Kemal rütbesine göre daha üst bir rütbedir. Ve Mustafa Kemal'e böyle bir şey söylemesi, ben ve ordumuz emrinizdeyiz paşam gibi bir şey söylemesi Allah coşturuyor ve bundan sonra kimse Mustafa Kemal'i tutamıyor arkadaşlar. Milli direniş konusunda kimse tutamıyor. Onları da göreceğiz. Ve şöyle bir sözü olacak. Bundan sonra diyor İstanbul diyor Anadolu'ya hakim değil tabi olacaktır diyor. Yani Anadolu'daki eyaletler, o iller nasılsa İstanbul'da öyle olacak diyor. Yok saltanat merkezidir, yok bilmem. Öyle bir şey yok kardeşim diyor. Bitti, bundan sonra İstanbul için her şey bitti diyor.
Ve artık Amasya Genelgesi'nde bunları unutmayalım. Amasya Genelgesi'nde amaç ve yöntem belirlenmiştir. Ne dedi? Vatanın bütünlüğü, milletin bağımsızlığı tehlikededir dedi. Ve bunu bir gerekçe olarak gördü. Ve İstanbul hükümetinin görevini layıkıyla yerine getirmediğini söyleyip bu şekilde devam etti. Bu da bir gerekçedir tabii, bunu da sundu. Hemen ardından dedi ki milletin bağımsızlığını milletin azim ve kararı kurtaracaktır dedi. Millete yükledi yani. Kendin kardeşim bağımsızlık istiyorsan hadi bakalım bağımsızlık yarışına girsen de o zaman dedi. Ben kendim için istemiyorum. Hepimiz için istiyorum. O zaman sen de hepimiz için mücadele et dedi. Evet, bugünlük dersimiz bu kadar. Daha sonra tekrar görüşmek üzere.